Sen aklını mı kaçırdın Rizvan? Sana o ucuz kadının kardeşini ayartman gerek dediğim zaman rahatsız olmuştun. Ama bugün o kara kuru kıza gönlünü kaptırdın. Düşün bir kere Rizvan. Bir bak ona. Ne yüzü güzel ne de fiziği.
Abla lütfen bana her istediğini söyleyebilirsin. Ama Ayat'a olmaz. O çok iyi ve masum bir kız. Gahar meselesine gelince onunla sen öyle istediğin için konuştum. Ama sonra bir şeyin farkına vardım. Ne diye onun hayatını mahvedeyim ki? Mesele her neyse seninle Fahat enişte arasında. Gahar'ın bir suçu yoktu. O ne yaptı ki? Hiç. Her neyse. Bak buraya senden onayını almak için gelmedim abla. Sana haber vermeye geldim sadece. Ben yarın Bhopal'e gidiyorum. Ve Ayat'ı ailesinden isteyeceğim. Hepsi bu. Ve sen de bana bir parça olsun değer veriyorsan, yarın benimle birlikte Bhopal'e gelir, onu babasından istersin.
Sen gerçekten aklını kaçırmışsın. O kızı isteyeceğimi mi sanıyorsun? Ben sadece seni düşünüyorum Rizvan. O yüzden sana hayatının hatasını yapmak üzere olduğunu söylüyorum. Ve buna asla izin vermem.
Abla!
Nefise yenge, Ayat gerçekten çok iyi bir kız. Rizvan da onu çok seviyor.
Bunu anlayabilirim Zain. Fakat ondan başka hiç kimsem yok. Annemle babam öldükten sonra sorumluluğunu ben üstlendim. Onun için uygun bir kızı ben bulurum.
Karar vermeden önce bir görsen, sen de bizimle Bhopal'e gelsene. Sonrasında yine sen bilirsin. Nasıl istersen öyle yaparsın.
Bir dakika Zain. Yenge, Rizvan senin kardeşin. O yüzden alacağı her karara şerh koymaya hakkın var. Ama karar vermeden önce biraz düşün istersen. Belki sen de bunu uygun bulursun. Sonra da hep birlikte Bhopal'e gideriz. Veya uygun olmadığına karar versin, biz de kısmet değilmiş deriz. Gidelim mi Zain? Görüşürüz Rizvan.
Daha doğru bir zamanda gelemezdin anne. Çok büyük bir sorunumuz var. Rizvan Ayat'a gönlünü kaptırmış, onunla evlenmek istiyor. Bunun olmasına izin verirsem anne, standartlarımıza ne olur? Statümüze ne olur?
Standartlar. Statü.
Senin standardın ne Nefise?
Ne demek istediğini anlamadım anne. Nereden buldun onu?
Şaziye'yi öldürmeyi planladığın yerde Nefise. Ama araya Aaliya girdi. Ya oraya Aaliya değil de ben girseydim, o zaman ne olurdu?
Hayır anne, yemin ederim Aaliya'ya engel olmayı istedim ama o...
İyi, en azından kabul ediyoruz. Neden? Ne için? Sırf şu sakil yaranın intikamını almak için mi?
Anne, bu öyle <laughs> ufak bir yara değil ki.
Yüzündeki o yara asıl egona zarar verdi senin. Başka ne sebebi olabilir ki? Biriyle görülecek bir hesabın varsa bu senin sorunun. Ama sırf bu yüzden şımarıklık gidip planlarımı bozacaksan, o zaman şunu unutma Nefise. Şimdilik sadece yüzün yaralı senin. Ama ben bütün hayatını yaralayacağım.
Planlarını bozacak bir şey yapmam anne, inan.
Aaliya'ya bir şey olsaydı ne olurdu sanıyorsun? Benim hapse girebileceğim aklına gelmedi mi? Herkes benden şüphelenecek. Bunu benim yaptığımı sanacaktı. Hayır Nefise, buna izin vermem. Ne senin ne de bir başkasının adımla ve statümle oynamaya hakkı yok, anladın mı? Unutma Nefise, bu bir daha olursa eğer valizini eline verir, seni bu evden hemen defederim. Güzelliğin zarar gördüğü için acı çekiyor olabilirsin. Bunu anlayabilirim ama bu seni bağlar. Çünkü yüzünde ufak bir yara izi var diye adımı mahvetmene izin vermem. Buna asla göz yummam. Anladın mı beni? Söyle diyorum, anladın mı beni Nefise?
Evet, anladım anne.
İyi. Osman Bey'in bir dostu var. Doktor Natkarni, estetik cerrahtır. Yüzün için gereken neyse yapacaktır.
Ufak bir yara ha? Hayır anne. Bu asla öyle ufak bir yara değil. Gerçekte bu Şaziye'nin ruhumda açtığı çok derin bir yara. Ama Şaziye'nin açtığı her yara sana normal geliyor. Sen onun masum bir kız olduğuna inanıyorsun. Ben bu yarayı tam 6 yıldır çekiyorum Suraiyya Hanım. Her defasında senin yanında oldum. Her konuda sana destek verdim. Senden tek beklentim bir gün saygını kazanabilmekti. Bana hak ettiğim saygıyı duymandı. Ama hayır. Sen her defasında beni yanlış yargıladın. Bu yara. Sen bu yarayı önemsiz bulabilirsin anne. Fahat ve Şaziye'nin evliliği senin için basit bir konu olabilir. Ama benim için asla basit bir şey değil. Yakında bunu anlamış olacaksın, inan bana anne. İnan.